ABCD bir karedir. D 3 tane EC olduğuna göre MEFB açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa kaçtır? Şu açının kosinüsü soruluyor. Bize verilen bilgi bu şeklin bir kare olduğu. D'nin de 3 EC'ye. EC'ye eğer biz K dersek D 3 tane K eder. Demek ki karenin bir tarafı 4K kadarmış. Şöyle. 4K, 4K, 4K. O zaman köşegen uzunluğu da 5K eder. 3, 4, 5 mesela şuradaki üçgen için. Şöyle düşünürseniz de 4'e 4, 4 kök 2K eder. Burada kare olduğu için her bir açısı 90 dereceydi. Burasına 45 derece, buraya da 45 derece diyebiliriz. Şu açıyı bilmiyorum. Bu açıya x diyeyim. Bu durumda alfa açısı 45 ile x'in toplamı kadardır. Alfa 45 artı x'tir. Bizden istenen kosinüs alfaydı. Yani kosinüs alfa isteniyorsa bize kosinüs 45 artı x'i bulmamız yeterli. Kosinüsün toplam formülünden bunu yazacak olursak kosinüs 45 çarpı kosinüs x, aradaki işaret zıttı oluyordu. Eksi sinüs 45 çarpı sinüs x. Kosinüs 45'i yazıyorum. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Kosinüs x, x açısının kosinüsü komşu bölü hipotenüs. Yani şurası tamamı 5K ettiği için 3 bölü 5. Eksi sinüs 45 yine aynı kök 2 bölü 2. Birbirine 90 tamamının açılarının sinüsleri kosinüslerin eşit. Sinüs x'i yazacağım. Sinüs de karşı bölü hipotenüstü 4 bölü 5'tir. Burada bu işlemi yapacak olursak 3 kök 2 bölü 10 eksi 4 kök 2 bölü 10 olur. 3 kök 2'den 4 kök 2 çıkarırsak eksi kök 2 bölü 10 sonucuna ulaşırız.